Arkadaşlar bugün sihirbazlık serimiz başlamış bulunmaktadır. Sihirbazlık serimizin tam 13 videodan oluşmasını planlıyorum. Arkadaşlar bu sihirbazlık serimizde kullanacağımız sihirbaz kartları ve daha fazla var. Ben sadece bu dördünü kullanmak istedim. Bakın bir yeşil 8'imiz, sarı altımız, bir mavimiz, sarı dördümüz var. Bu dördü var arkadaşlar. Daha fazla eklemeyeceğim ve daha sonradan değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ben Uno'dan aldım. Nereden aldın diye sorarsanız kumar kağıdı değildir. Uno var oyun bildiğiniz. Onlardan aldım. Ve arkadaşlar serimizde bunların birkaç farklısını kullanacağız, çeşidini. Başlayalım. Arkadaşlar şöyle kartlarımı koyuyorum. Bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Bunu çektim. Şu anda bakmıyorum ve bunu en üste koydum ve kapattım arkadaşlar. Bu kartın aynısı çıkacak. Böyle yapıyorum. Bunu böyle yaptım. Ondan sonra bunu böyle yaptım. Ondan sonra bunu böyle yaptım. Ondan sonra çekiyorum. Bu kadar arkadaşlar.